Arkadaşlar merhaba. Hedef girişim sermayesinin bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe kıyaslayacağız. Bazı kalemlerde bir önceki çeyrekle kıyaslayabiliriz. Burada bazı veriler yok biliyorsunuz. Net borçtan başlayalım arkadaşlar. Net borç işte nakit varmış. Borcu da yokmuş aslında. Hala da borcu yok. Ama bir önceki çeyrekte mesela yüz yetmiş yedi milyon nakiti varken şu anda doksan dört milyon azalarak seksen üç milyon nakite gerilemiş arkadaşlar. Reel anlamda da bir gerileme söz konusu. Hem bir önceki çeyrek hem geçen çeyreğe göre nakitlerde bir azalma söz konusu. Net yabancı para pozisyonu on dokuz milyon artıda arkadaşlar. O da öz kaynakların bir nokta on dördüne geliyor. Çok fazla bir etkisi olmayacak doların hareketi. İşletme faaliyetlerinin nakit akışlarına baktığımızda evet arkadaşlar nakit akışları iyi değil. İki çeyrektir. Hatta artarak e, sorun oluşmuş. Yani kağıt üzerinde kar yapıyor ama kasaya para girmese biz işletme sermayesinde eksiklik oldu diyoruz. Yatırımlara baktığımızda herhangi bir yatırım falan gözükmüyor. Öyle rutin dışına çıkan arkadaşlar. Evet, gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Ee, evet, bazen çok e, eleştiri geliyor arkadaşlar arkadaşlar diye çok kullanıyormuş ama yapacak bir şey yok. Bazen insanlara yapışıyor bazı şeyler. Ee, hasılattan başlayalım. <coughs> Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yüz yirmi dokuz hasılat yaparken bu oran şu anda yirmi beşe düşmüş. Bu da çok ciddi bir kayıp söz konusu arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz yirmi dört FAVÖK üretirken e, şu anda yirmi dört yetmiş altı. Burada da ciddi bir kayıp var. Hem e, hasılatta hem FAVÖK marjında bir kayıp var. Net kâra bakarsak geçen yıl e, her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde otuz sekiz net kar yaparken şu anda nette yüzde otuz beş zarar yapmış. Ciddi bir e, sıkıntı oluşmuş arkadaşlar. E, şimdi gelelim şeye. Çeyreksel öz kaynak diye. Ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış ona bakalım. E, bu çeyrek yetmiş sekiz nokta yetmiş üç oranında, geçen çeyrekte yüzde yüz kırk oranında bir değerlendirme yapmış arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesi de geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde yüz doksan dört büyürken şu anda bu oran e, kuşa dönmüş yirmi dokuz arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl yüzde dört yüz yirmi bir iken şu anda yüzde kırk olmuş. Burada da bir gerileme söz konusu. Yani beş tane parametreye bakıyoruz. beşinde iyi gitmiyor arkadaşlar, değil mi? beşinde yön aşağı çevrilmiş. Şirketimizde ciddi sıkıntılar mevcut. Zaten girişim sermayeleri de böyle arkadaşlar. Bir şeyler e, sattıkları zaman e, işte bunlar kar mar yapıyor. E, genelde bir şey satmadıkları zaman da e, durumları maalesef böyle oluyor. Şimdi bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde fiyatı bir sıfır üç liraymış. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde yüz seksen sekiz giderken e, fiyat yüzde yüz yirmi gitmiş. Fiyat öz kaynak büyümesinin gerisinde kalmış. Tarihsel çarpanlara ve şimdiki çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı sıfır altmış dokuzmuş. Şu anda F K yok. Eksi de arkadaşlar. Şirket kar üretmekte zorlanıyor. Zarar ediyor demek. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır otuz yediymiş. Şu anda sıfır yetmiş altıda. E, bu da yaklaşık iki katı demek arkadaşlar. Halka açıklık oranı yetmiş sekiz yetmiş sekiz biraz fazla. Ama zaten bu girişim sermayelerinin de halka açıklık oranı maalesef fazla oluyor zaten yapısı gereği. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi dediğim gibi çok az vardı. O da sıfır nokta bir olacak. Oldu yani, daha doğrusu olacak değil. Artık kapandı hesap. Ee, sevgili arkadaşlar. Bir önceki çeyrek fiyatı iki lira on kuruşmuş. Oradan bu yana yüzde sekiz gitmiş. Çeyreklik enflasyonun yüzde on beş olduğu yerde yatırımcısına aslında para kazandırmamış, para kaybettirmiş anlamına gelir. Sevgili arkadaşlar, zirve fiyatımız iki elli birmiş. Oradan da yüzde on aşağıda. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz mevcut büyümeyle ne kadar sürede fiyata ulaşır, o eksi çıkmış. Çünkü defter değerinin altında işlem görüyor arkadaşlar. İkincisi e, alternatif getiriyle kıyaslayacağız. Alternatif getiriyle kıyaslamadan önce yıllık büyüme yüzde kırk nokta seksen yedi dedik. Enflasyonun yüzde elli dört olduğu bir yerde. Maalesef şirketimiz yıllık olarak büyüyememiş, küçülmüş. Yani kendisine hayır olmamış şirketin, kendisine enflasyona karşı koruyamamış arkadaşlar. Ama ona göre de fiyatı da gitmemiş zaten. Şu anda mevcut defter değerimiz iki doksan sekiz. Bunu yıllık mevcut büyümeyle çoğaltırsak, yani kırk nokta seksen yedi oranında çoğaltırsak, bir yıl sonra bu şirketin orta olarak bir lira yirmi iki kuruş kazanacaksınız. Biz de şirkete iki yirmi yedi veriyoruz. Bunu faize koysanız bir on altı. Dolayısıyla herhangi bir duran varlık olursanız da bir yirmi üç e, para kazanırız. Dolayısıyla şirketin dengede olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. E, bu noktada peki dengede olan bir şirket ne yapılır? Ya istersen paranı bu şirkete koy, istersen enflasyona, yani yağ, şeker, un al.
E, aynı şeye denk gelir. Bu, bu anlama gelir. Yani bu şirketin değerinde fiyatlandığını gösterir bize. Peki o zaman değerinde fiyatlanıyorsa biz niye gidip bu şirketi alalım değil mi? Yani gidip yağımı, şekerimi, tuzumu alır. Keyfime bakarım. Bu riski taşımam ki değil mi? Ya ileride ne olacağını bilmem. Burada dolayısıyla ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şu denge fiyatından yüzde otuz otuz beş bir iskonto istemeniz lazım. Artık iskonto oranı size bağlı. Şu anda şirket dengede olduğu için iskonto istiyoruz. Bir de değerler aşağı gittiği için. İşte bu noktada e, artık bir yetmişten başlarsın, bir altmıştan, bir elliden, bu da sana kalmış. Ama mevcut e, şu durumda dengede olan bir şirket, şirkete yatırım yapılmaz değil mi? Dengenin aşağısında olması lazım. Dolayısıyla şirket iskontolu değil. Bu kadar basit. İskontolu pahalı mı? Değil. Ucuz mu? Değil. Ama iskontolu değil. Ama gelecek kaygımız neydi arkadaşlar? Gelecekte de yukarı yönlü değil, ivme aşağı yönlü. Ee, dolayısıyla bu nedenle iskonto isteriz. Dediğim gibi bir altmış, bir elli, bir kırk, artık bir yetmiş, artık siz bilirsiniz. Sizin iskonto oranınıza bağlı e, bir fiyattan almanız lazım ki ileride tekrar kötü bir bilançoda başınız ağrımasın diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin neyinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.